Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl parasız oyun indirilir, bunu öğreteceğim. İlk önce Happy Mod uygulamanızı indirin. Şu uygulamadan şurada şurada da Happy Mod yazıyor. Onu indirin. İndirdikten sonra şurayı açın. Yani işte orada bir şey çıkacak. Sonra da şuraya istediğiniz oyunu yazın. Mesela Freddy yazayım ben. Paralı oyundur. Bir paralı oyun. F R D Freddy. Freddy yokmuş. Ee, ben o zaman bu Freddy'yi nasıl indirdim? Ben bu Freddy'yi nasıl indirdim? Zaten geçen gündeki videomda görmüşsünüzdür. Şurada Freddy, Freddy oynadığımı biraz şöyle yapalım bir de. Hmm. Galiba şöyle yapacaktık. F, bot mu yapacağız acaba? Freddy. Freddy. Ama yine olmadı. İşte. Bu da değil. Mesela Vugi. Bakın şurada yapalım o zaman. Play Store'a gelin bu sefer bir. Play Store. Şuraya şöyle gidin. Vu Gi Vu Yok Vogi Vu Vu Vogi Vugi ne ya? Şöyle yanlış yazmışım. Vugi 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 yazdım. Mesela bu paralı. Ama bak şimdi.
V G V G Givugi. Burada paralı değil. Şuradaki şuradaki indir yazısını tıklayın. İndir. İndir yazısına şuradaki tıklayın. Yanlış tıkladık galiba. Tamam o zaman. Şöyle var. Lım. Dur. Ha, şuradaymış. Tamam. İndir. He. Yani e burada da indir, burada da indir. Şuraya tıklayın ya da şuraya. Ben şundan deneyeceğim. He, bu şeymiş. Böylece inecektir. İndikten sonra istediğim değil yükleme başarısız. İptal, İptal edelim. İptal et. Mesela ben buradan Roblox indirdim. İndi. Tamam, sildik bunu. Oynadıktan sonra mesela ben şunu indirdim. Zaten dündeki videomda görmüşsünüzdür. Ee, hem bir Ocak'ta çekmiş oldum. Hem de otuz bir Ocak. Yok, otuz bir Aralık. otuzda mı çıkmış, çekmiştim acaba ben? Bakalım. Bir. Bir.
Zaten kanalımın adını biliyorsunuz. Yok. Kanalımın adı bu zaten. Bu. Ama ben buradan girmeyeceğim. Şuradan. Hmm. Şu işarete bakmayın. O video bittikten sonra yanlışlıkla açıldı. Bakalım. Şuna. Galiba Freddy'de üç değil. altı. Görüntüleme bir gün önce. Anlamadım. Şurada yazıyor. Bak burada yazıyor. Burada ne yazmıyor? Tam indirdiğinizde oynayabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.